Ghost skin'i var mı?
<clears throat> Sarı var.
Muz mu?
Ne oğlum mu geldi gene ya?
Ya. Ya abi ben bilmiyorum map'i, sıfır bilgi. Jet ke.
Senin
Parçalayacağız ki. Oralet ke. Parçalayacağız ke. Parçalayacağız ke.
bekleme.
Parçalayacağız ke. Sigara ke. Oralet ke. C vitamin ke. Parçalayacağız ke.
Oğlum karşıya zaten Radiant geliyor.
Oğlum plat gelmiş karşıya. Ne alaka lan?
Bak bak bizimkilere bak. Ee, bronz, silver, altın, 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 plat.
Ya gümüş, gümüş, bronz, altın, altın, plat, altın. Hadi ona da altın de.
Aynen şu anda görüyoruz.
Taşıyacağız ke. Parçalayacağız ke. Taşıyacağız ke. Çay ke.
Keske, keske, keske.
Sigara ke. Çay ke.
Keşke bence.
Baba boyunun prosu ke. Sen rahat ol ke. Taşıyacağım ke.
Sus artık. K.
Sus artık harbi.
Oo, ben taşıyacağım ke. Rahat da kal ke. Çay ke. Sigara ke. At o
Vur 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 hepsini vur. Öldüm.
çay ke. Sigara ke.
Oh helal.
Parçalayacağız ke.
Öleni dikkatli diyor hoca. O ne oldu? altmış vurdum.
Of.
Ay.
Sağda köşede, sağda köşede.
Sağ köşe mi?
Solda köşede, solda köşede, solda köşede.
Sol diyor oğlum, sol.
Ben bu eşekleri tutacağım ya tamamen. Mal gibi konuşup duruyorlar. Hoca bir at bak. X'e.
Ne diyor la o?
Yağma veledi hocam. Yağma veledi at be.
Bir yardımcı olun hadi.
Bu ne kardeş ya? E ben tutuyorum kardeş. Pro olduğum için.
Ya bir gülme geldi.
Wait.
Oy!
Ha, ya oraya oraya duvar atarsan tabii B'yi verir ama.
Vur, vur hepsini hocam. Vur hepsini solda.
Solunda var. Solunda sol sol alt.
Oğlum şunu yapma ya.
Ultim var. Bir işe yarar, yarar yani ultini açarsan ama sen bilirsin. Aa.
Mermi bitiyor. sekiz mermi kalmış lan. Allah'ım midi kafasına bak. İçiliyor.
<laughs>
Abi nasıl seksen vurdum ya?
Uf.
Ay aşağıda da varmış.
Melih sağında yukarıda adam. Sağında yukarıda diğeri.
Bu ne oğlum, niye çekiyor ya silahı?
Bu ne lan? Vurdum onu da.
Hadi aldım.
Sağa baktım, sola baktım.
Al ya şunu attım. Ne oluyor oğlum? <laughs> Gaza geldi.
Aa, seksen vurdum. Of.
Melih sen nasıl öldün la?
Öleceğim öleceğim.
Kanka sana vururken adam kafama E S geldi.
Bazuka geliyor beynime doğru. Onu vurdum işte ise <laughs> ölmeden. Sağından geliyor.
Yo.
Duyuyor musun? Her taraftan geliyor.
Bir yerden geldi.
<laughs>
Yazık kapat. O what? Adam adam havadayken tek attı bana.
İlk kill alırsam toparlarım herkese herkese de. Yok zor bu saatten.
Ya çüş ya.
Birimsen backside'a ulti bassana. Birimci toplayacak orayı. Şuraya bas.
Aha.
Bak yeni basıyor.
Aa, iğrenç.
Ya neden ben? Neden ben?
Aa. P S gitmedi sobaya oğlum ya.
Ne yapıyor la?
Hoca istesene yağmacı.
Ha. Tut. Lan.
Çekilin yolumdan.
Bura bura bura.
Aha A.
Şahin uçtu.
Video gibi.
Geliyor. Kaçın ben.
Bu ne ya?
Arka.
Alacaklar ki rampadan. Killjoy'dan kaçmaz.
Tamam ben arkadan gidiyorum.
Of. Tek attım.
Salmayın siz. Uzaktan bakın, ben arkadan geliyorum.
Onu da vurdum hoca.
Oy.
Helal.
Ay B B L mucuma.
Spike yerleştirildi.
Ay baktım lan adama.
Nereden yiyorum?
Aşağıda biri yok.
Amına taretinin amına koyayım.
Aa geldi ya.
O tarete öleceğim la.
Aşağı gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuna vur artık.
Hareket de edemiyorum yavaşlattığı için vurduğu zaman.
yedi mermim var.
Bari.
yedi. yedi mermim var la.
Evet.
Hocanın nasıl dört bin parası var la? Hoca sen onu bana geri at, kendine al.
<clears throat>
Yok.
Aa.
Bekle ulti atayım.
Helal.
Bekle gaza gelme.
Spike B'de düştü.
Güzel.
Canım bir.
Güzel.
Bekle. Flash.
Tam pikleme pikleme smoke at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of, P S atsa bilseydim onu da öldürecektim.
Helal. O da solda.
Hoca birebir.
Ay.
Oy.
Helal.
Am.
Geliyor. Kaçın bence.
Senin götünü
O ne la? Pis vuruyor.
Uzaktayken saat kaçmak lazım
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapmışlar lan? Bir arkana baksana.
bence.
Bir sürü yerde iki yüzlük o silahtan atmışlar ya.
Güzel zil çaldı.
Lazım.
Aha. O taraf, o tarafa gözükmesen.
Abi abi. Aynen.
Mid. Smoke göz.
Bu mallar B'de ölüyor ya.
Gözlerini Şahin uçtu.
Tamam ben göz attım oraya.
Ben kör oldum dayı.
Açacak açacak kaç.
Çıktım ben şimdi.
Bu ne oğlum, bu ne, bu ne?
Açacak dedim oğlum, çık dedim.
Hoca iple ses yap.
Bir tane daha var.
Mükemmel. Nice.
Tamam.
Şu an burada biri var.
Bir düşman kaldı.
Nice. Koş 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 direkt koş.
Tam o diğer evinde. Diğer evinde. Bence o tarafa geç. Soluna. Şu anda geçmen lazım. Arkandan yiyebilirsin. Aa!
Aga be, nete.
Lalaydım şu eli.
Güzel olurdu.
Ya şu an wipe atacak zaman.
Çizelim şunu. Teçhizat lazım.
Allah korusun. Şimdi...
Bu mallar zaten aşıyor B'deki. B'yi oradan sızarsak bence rahat gireriz.
Naber?
Tutuyor Sage. Sage'i şey yapacağız. Raze'i kuracağız. Çıkacağız.
Oy!
Sunda büyüsü.
Heaven da yok gibi. City gelecek. Ha, evet. Heaven var.
Aa! Vandalımı aldı bu arada.
Düşman kaldı.
Vandalımı aldı aşağıda.
Bekle oyna. Oyna oyna. Aldın onu sen. Çok iyisin.
La. Peki comeback yok mu? Aa üstte lan.
Çok yakın.
Bunda Phantom var, onu aldım.
Tamam çok güzel. Hoca can, hoca can öldüm ya.
Bir dakika.
Mal birinci son blok.
O ne lan?
Bana mı hileci diyor da?
Tamam. Vur şunu, vur lütfen.
Nerede lan o?
Değil mi?
Heaven'da ya. Aynen. Heaven'da.
Kolaydı.
Ay ay ay.
Saldıranlar kazandı. Beceremeyecekseniz denemeyin işte.